Bu dersimizde sizlerle ilk 4 hafta boyunca neler işlemişiz onları ve aynı zamanda da bu konularımızın değerlendirme soruları varsa onları göreceğiz. Hemen ilk haftayla başlayalım. İlk hafta problemden bahsettik. Problemin kısacası bir sorun olduğunu ve bu sorunların da hangi adımlarla çözülebildiğinden bahsettik. Öncelikli olarak problemi anlama işlemi yaptık. Bir velinin okula gelip tekrar okuldaki problemin söylemesi ve bu problemi de anlamamız, öğrencilerin düşmesi. Bu problemi anlayarak da sonraki aşamaya geçeceğiz. Plan yapacağız. Nasıl bir plan yapacağız? Beyin fırtınası, oturup birkaç kişinin fikrini alarak bu planımızı gerçekleştirmiş olacağız. Sonra planımızı artık dedik, bir karar verdik ve bu planımızı uygulama aşamasına geçeceğiz ve hemen uyguladıktan sonra çözümü değerlendireceğiz. Bunlar problem çözme adımlarıdır. Bunların haricindeki adımlar tabii ki farklılaşabilir ama görmüş olduğunuz gibi problem öyle hemen çözelim ve bitirelim gibi bir olay olmuyor. Geldik ikinci haftaya. İkinci haftada problemi çözmek için belirli bir stratejilerimiz var. Ve bu stratejilerimiz nelermiş? Hemen bakalım. Önce problem ifadesini dikkatlice okumalıyız. Yani hemen problemi çözmek için atılmamalıyız. Önce problem ifadesini dikkatlice okuyup problemi anlama noktasına gelmemiz gerekiyor. Üreteceğimiz her problemde öncelikle problem durumunu dikkatlice okuyoruz. Sonra problemin durumunu önemli yerlerin altını çizerek problemi ayırt etmiş oluyoruz. Bakın, önemli yerlerin altını çizmek. Evet, problemi anlamak için birkaç daha işlem yapıyoruz. Sonra problemin resmini veya tablosunu çizebilirsiniz. Sonrasında örüntüler tanımlayabilirsiniz. Yani o problem içerisinde tekrarlayan durumlar var ise siz bunları tespit ederek daha az zaman harcarsınız o problemlerle. Geldik, daha basit bir problem çözebilirsiniz. Çözmüş olduğunuz problem çok karmaşıktır. Daha basit bir problem çözerek sonuca ulaşmak için, çözüme ulaşmak için yardımcı olacaktır. Tersten gidin. Eğer bir işlemi çözerken zorlanıyorsanız bir de o işlemi en tersinden, artık bitmiş aşamasından dönerek geriye şeklinde tersten giderek yolların farklılıklarını görmüş olacaksınız. Sonrasında çözüm için denemeler yapacağız. Çözümü bulduğunuzda deneme yapın. O denemeleriniz sizin problem çözmeye artık çok yaklaştıracaktır ve çözümü değerlendirin. Son olarak çözümü değerlendiriyoruz. Çözüm eğer olmamışsa tekrar problem çözme stratejilerini gözden geçirerek bu işlemi tekrar yapmış olacağız. Unutmayın, hiçbir problem hemen hızlı bir şekilde çözüme ulaşmaz. Problem çözmede alt problemler bulursak çözüm kolaylaşır. Neden sonuç ilişkisi kurarak problemi daha etkili çözeriz. Problemi tanımlamadan çözüm geliştirmemeliyiz. Geldik 3. haftaya. 3. hafta yönergeler ve sabit ve değişkenlerden bahsettik. Yönergelerimiz bir oyun içerisinde ya da bir labirent içerisinde ya da yapmış olduğunuz uygulamada kullanıcıya neler anlatacağınız ve bu kullanıcının neler yapacağını söylemesi olayıdır. Yönergelerimizde bakın buradaki futbolcunun topların üzerine geldiğinde topun nasıl alacağını burada yönergeler şeklinde söylüyor. Ve sonrasında oyunun nasıl biteceğini, buradaki yıldırım işaretine çarparsan ne olacağını anlatmamız gerekiyor. Yönerge budur. Sonrasında sabit ve değişkenlerden bahsettik. Ve onun öncesinde sabit ve değişkenin bir veri olduğunu, bu verilerin ne olduğunu öncelikli olarak anlatalım. Veri bir bilgi parçacığıdır. Araştırma, gözlem, deney gibi yöntemlerle elde edilir. Hava sıcaklığı bir veridir mesela. TC kimlik numaraları bir veridir. Ve bu veriler sabit ve değişken olarak ikiye ayrılıyor. Sabit veriler, verilerin ilk haliyle kaldığı ve süreç içerisinde hiç değişmediği bilgilerdir. Örneğin TC kimlik numaralarınız, futbolda iki tane kalenin olması gibi bu bilgiler sabit verilerdir. Geldik değişkenlerimize. Değişkenlerimiz verilerin başlangıç değerinden farklılaştı. Sürecin başında bir değer, ortalarında başka bir değer ve sonunda da farklı değerler aldığı bilgilere değişken diyoruz. Örneğin hava durumu, uygulamadaki, oyundaki skorlar, süre, can, kupa, oyundaki envanterleriniz, günlük hayatta mesela yaşınız, saçınız, boyunuz, futbolda atılan goller, oyuncuların boy uzunlukları, bunlar birer değişkendir. Normal günlük hayatta kullandığımız kek yapma sabit ve değişkenlerine hemen bakalım. Mesela un, yağ, yumurta, kabartma tozu, şeker, kek de sabitler arasındadır. Ama tarçın olmazsa kekimizi yapabiliriz. Havucumuz olmazsa kekimizi yapabiliriz. Cevizimiz olmazsa yapabiliriz. Bunlar da değişken olarak düşünebilirsiniz. Geldik 4. haftaya. Artık 3. haftayı geride bıraktık. Problemi çözmenin yolu mantıktan geçer. Gerçekten artık programlamanın başlangıcı olan mantıksal operatörlerimize geldik. Öncelikli olarak operatör kelimesiyle başlayalım. Problemin çözümünde matematiksel ve mantıksal işler yapmayı sağlayan semboller. Aslında bu semboller operatör anlamının da ifadesini yapan yönlendirme ifadeleridir.
Yani bizim matematiksel ifadelerle, yani matematiksel operatörlerle toplama yapmamızı yönlendirir. Büyüktür küçüktür mantıksal operatörlerle hangi sayının nereden büyük olduğunu söyleyecektir. Öncelikli olarak matematiksel operatörler bizim 4 tanedir. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme şeklinde karşımıza çıkar. Sonrasında matematiksel operatörlerle alakalı bir örnek görüyorsunuz. Mesela 54. Buraya bölmenin geleceğini, buraya çıkarmanın geleceğini ve sonucun 11 olacağını görebiliyoruz. Geldik mantıksal operatörlerimize. Bilgisayarın karar vermesi gereken problem durumlarında veya karar verme işlemlerinde bunlar kullanılıyor. Örneğin bir yol var ve iki ihtimali var. Bu durumda ne yapacağım? Oyunlarınızı düşün, yaptığınız uygulamalarınızı düşünün. Bir yol var, iki durum var. Nereye gideceğim, nasıl hareket edeceğim? Bunları bilgisayarı programlarken kullanacağız. 50 liram var, elbise 60 lira. Bu durumda ne olacak gibi karar işlemlerinde ya da hava yağmurlu, nasıl dışarı çıkacağım? Şemsiye mi alacağım? Evet, günlük hayatta bu mantıksal operatörlerimizi aslında kullanıyoruz. Geldik, problemi çözmenin yolu mantıktan geçer şeklinde tekrar devam ediyorum. Öncelikli olarak bakıyorum, mantıksal operatörlerde küçüktür işaretini görüyorum. Küçüktür işaretini biliyoruz. İki değeri kıyaslıyorsunuz ve küçük olan değerleri isteme. Örneğin 10 yaşından küçük olanlar sinemaya giremez. Yaşımızı aldık. Bakıyoruz, yaşı 1 yaşında, evet sinemaya giremezsin. Yaşı 2 yaşında o da giremez şeklinde bir kural var ve bu kuralı uygulayabilirsiniz. Büyüktür, iki değer kıyaslama ve büyük olan değeri isteme. Mesela oyunlarınızı düşünün. Oyunlarınızda nasıl oyunda bitiyor ya da nasıl oyun sonlanıyor? Canınız sıfır olduğu zaman ya da canınız sıfırdan büyük olduğu zaman oyun sonlanmıyor. Her zaman için devam ediyor. Bir canın sıfırdan büyük olması oyuna oynamanızı sağlıyor. Geldik küçük eşit. Küçük eşit iki değer yine kıyaslıyoruz. Küçük veya eşit olan değerleri alıyoruz. Aslında burada var bir şeyin üst limitini bildirme. Mesela örneğin öğretmeniniz dedi ki en fazla 5 sayfa ödev istiyorum. En fazla 5 sayfa. Neden? Çünkü bir sürü öğrenci olabilir ve size bir üst limit koymuştur. En fazla 5 sayfa. 5, 4, 3, 2, 1 sayfa yapabilirsin demek. Büyük eşit ise tamamen tam tersi. Bunda da alt limit koyuyoruz. Yani polis olabilmek için 1.68 en fazla boyun, en az boyun olması gerekiyor. Bakın burada da polis olabilmek için boyunuzun en az 1.68, 1.68, 1.69, 1.70, 1.71 polis olmanız demek oluyor boy konusunda. Geldik mantıksal operatörlerimizin son 3 tanesine. Eşittir, Eşittir iki değerin birbirine eşit olması. Mesela A takımın skoruyla B takımın skoru birbirine eşitse maç beraberdir. Ve karşılaştırma işlemlerinde kullanılır ve iki değerin de doğru alması anlamına. Bakın Ali ve Ayşe sinemaya gelirse giderim dediğiniz zaman Ali ve Ayşe'nin ikisi de sinemaya gelmesi lazım. Bakın Ali de gelmesi yani doğru olması, Ayşe'nin de gelmesi yani doğru. İkisine de doğru değeri veriyorum. İkisi de gelirse sinemaya giderim. Karşılaştırmada veya bunlardan herhangi biri doğru olursa benim için yeterlidir. Ali veya Ayşe sinemaya gelirse giderim. Bakın, herhangi birisi gelirse ben giderim. Mesela Ankara'ya otobüs veya uçakla giderim. Herhangi biri. Kağıt ve kalem o varsa yazı yazarım, değil mi? Hem kağıt varsa hem de kalem varsa yazı yazarım şeklinde söyleme işlemimiz doğru oluyor. Mesela tablet ve internet varsa canlı derse girebilirim. Hemen kendimizi deneyelim sorularıyla başlayalım. Artık 4 hafta bitti ve kendimizi bakalım deneyelim. Aşağıdakilerden hangisi problem çözme stratejilerinden birisi değildir? Hani görmüştük ya böyle yuvarlağın içerisinde. Problemi anlamak, çözümü değerlendirmek, problemi hemen çözmek. Evet, bu değil galiba. Problemin gerekirse resmini çizmek. Bakın problem çözme stratejilerinin arasında görmüş olduğunuz gibi problemi hemen çözmek yoktu. Eve giderken otobüs nokta nokta dolmuşla giderim. Boşluk bırakılan yere hangi mantıksal operatör gelecek? Bakın eve giderken otobüs veya dolmuşla giderim. Çünkü V olmaz. Otobüs ve dolmuşa nasıl iki aynı anda ikisine bineceğim? Birini bacağımı birine, birini diğer bacağımı birine atıp ikisiyle belki olabilir. Ama o da çok tehlikeli bir durum. Veya kavramı buraya gelecek. Sonra A takımı B takımından fazla gol atmış. A takımı B takımından fazla gol atmış. Boşluk bırakılan yere ne gelecek? Fazla gol atmışsa A takımı büyüktür B takımından ve veya gelmez. Evet, büyük işaretini buraya yapacağız. Eve gelen annesi Ayşe'ye en fazla 10 dakika TV izleyebilirsin. Bakın bir sınır vermiş. En fazla. 9 dakika izleyebilir. 8 izleyebilir. 10 da izleyebilir. Çünkü en fazla demiş. O zaman küçük eşiti kullanacağım. Geldik. Sağlıklı olabilmeniz için en az 6000 adım yürümeliyiz. Oo, 6000 adım. Adım sayısı bakın bir üst limit vermiş. 6 adım sağlıklı olabilmek için onu yürümemiz lazım. O zaman büyük eşit kavramını burada kullanacağız.
Evet, futbol oyununda bir takımdaki kaleci sayısı aşağıdakilerden hangi veri türüdür? Yani maçlarda ya da futbollarda bir tane kaleci olur benim bildiğim kadarıyla ve bu sabittir. Kaleci kırmızı kart bile görse yerine kaleci girer. O zaman bu bir sabittir. Geldik futbol oyununda bir takımda atılan gol sayısı aşağıdakilerden hangi veri türüdür? Atılan gol sayısı çok değişkendir. Çünkü bir tane gol yoktur. Birden fazla gol olabilir. Ve hangi maçta kaç gol olacağını bilemeyiz ve değişkendir. Geldik doğru, yanlış. Kek yaparken yumurta sabitti. Düşüneyim. Evet, yumurta olmazsa kek kabarmayabilir. O yüzden dolayı kek olmayabilir. Ama mesela havuç sabittir deseydi evet o zaman yanlıştı. Çünkü havuç sabit değil. Problem durumunu çözerken görselleştirmek problemi kolaylaştırır. Düşüneyim. Mesela bir havuz problemi çözeyim. Havuz yapsam evet ben problemi anlama konusunda daha iyi olur ve kesinlikle doğru. Sınıfta bulunan öğrenciler birer sabit mi? Düşüneyim. Hayır, sınıfta bulunan öğrenciler sabit değil. Çünkü evlerine gidiyorlar. Tekrar geri geliyorlar. Hatta bazen sınıflar değişebiliyor. Sınıftaki öğrenciler değişebiliyor. Bazısı gelmeyebiliyor, hastalanabiliyor. O yüzden sınıftaki bulunan öğrenciler birer değişken. Saçımızın uzunluğu sabit. Yo, benim saçım uzuyor, kısalıyor, kestiriyorum, berbere gidiyorum. O yüzden değişken olduğunu göreceğiz. Gençler, konumuz burada bu kadar bitti. Siz de derslerde emek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. O yüzden dolayı bu videomu iyi izleyin. Eğer olası bir durumlarda bu videolara bakarak testleri daha iyi çözebilirsiniz. Ve bilişim teknolojileri konusunda ilk 4 haftalık konularda size daha iyi aydınlanmış olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.